Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, Kurban Bayramı tatili nedeniyle muhtemel kazalara karşı karayollarında denetimlerini sıkılaştırırken sürücüleri de kurallara uymaları konusunda uyardı.
Gaziantep Emniyet Müdürlüğü adına buradayız. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bayram nedeniyle yollarımız kalabalık biliyorsunuz. Yolculuk esnasında kendi güvenliğiniz için evet herkes takmış, teşekkür ediyoruz. Kemerlerinizi takarak seyahat ederseniz Allah korusun karşılaştığımız bir kazada size hayatta kalmanızı sağlayacaktır. Molalarda da bu kurallara dikkat edersek hepimiz için daha güvenli bir yolculuk olacak.
Şimdi sen buraya oturmuşsun, burada şoför amca var, tamam mı? Emniyet kemerini çıkartırsa, cep telefonuyla konuşursa, ben sana şimdi bir tane düdük vereceğim. Şoför amca böyle trafik kurallarına uymazsa hemen bunu öttürüyorsun. Deneyelim mi bir tane? Öttür bakayım. Aferin sana. Şoför amcaya diyorsun hemen kurallara uyuyorsun diyorsun. Ben küçük bir trafik polisiyim, anlaştık mı? Çak bakalım. Bir tane. Aferin. Merhaba, senin ismin ne?
İyi yolculuklar. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü adına buradayız. Bayram nedeniyle yollarımız oldukça kalabalık biliyorsunuz. Güvenli bir yolculuk için emniyet kemerlerinizi takarak seyahat ederseniz ve molalarda da bu kurallara riayet ederseniz sizin için güvenli bir yolculuk olacak. Ee, şoförümüzün de herhangi bir kural ihlali yaptığını gördüğünüzde ihbarda bulunursanız e, hem sizler hem diğer yolcular için seyahat esnasında kurallara uygun bir şekilde hareket etmesini sağlayacaksınız. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyoruz. Hayırlı yolculuklar, iyi bayramlar.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, sürücülere ayrı, size ayrı, yolculara size ayrı bir bilgilendirme yapayım. Yol boyunca emniyet kemerinizi çıkartmıyorsunuz, seyir halinde cep telefonuyla görüşmüyorsunuz. Özellikle bayramda yollar yoğun olduğu için uykusuzluğunuz, yorgunluğunuz oluşabiliyor. Trafik kurallarını ihlal etmeden öncelik yolcuların can güvenliği olacak şekilde kurallara uyarak yürüyün. Hepinize iyi yolculuklar, iyi bayramlar diliyorum. Ee, Gaziantep Trafik Şube'den bilgilendirme için geldik. Yol boyunca hepiniz lütfen emniyet kemerlerinizi takın. Şoför e, kural ihlali yapmayacağını tahmin ederek söylüyorum. Olası bir durumda uygulamalarda durdurulduğunuzda kural ihlallerini uygulama ekiplerimize de bildirebilirsiniz. Kendi can güvenliğiniz önceliğiniz olacak şekilde lütfen yolculuk süresince emniyet kemerlerinizi takmanızı istiyoruz. İyi bayramlar diliyorum, iyi yolculuklar.
Bayram boyunca da trafik kurallarına uyarak hareket edersek inşallah hepimiz için güvenli bir bayram olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bayramlar diliyoruz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Kurallara uyduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bayram boyunca da kurallara uyarak hareket edersek hepimiz için güzel bir bayram olur inşallah.
Rica ederiz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar. Teşekkür ederim.
Seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bayram boyunca da kurallara uyarsak hem kendimiz hem sevdiklerimiz için güzel bir bayram geçirmiş oluruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle araba kapısı.
bayramlar diliyoruz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Uyduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bayram süresince de kurallara uyarak seyahat edersek hepimiz için güzel bir bayram olur inşallah. Şimdi hayırlı bayramlar diliyoruz. Orayı oğlum. Tamam. Arka camı da açabilir miyiz? Buradan. Kurallara uyarak seyahat edersek bayram boyunca da hepimiz için güzel bir bayram olur. Hayırlı bayramlar, hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Merhaba.
Küçük adama bir görev verelim.
Sana bir tane düdük verebilir miyim? Aferin sana. Öttürür müsün bir tane böyle? Tutar mısın?
Tamam, peki.
Tamam.
İyi bayramlar, hayırlı yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Kolay gelsin. Çıkalım mı?